Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Hocanız. Farklı bir video ile karşındayım güzel arkadaşım. Normal şartlarda beni masa başında çalışırken ya da yine aynı masa başında senin için bir ders videosu hazırlarken görüyordun. Şimdi, şimdi beyaz tahtanın önünde rehber matematikte sınava kadar neler yapabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Kafamda bir program tasarladım. Bu programı seninle paylaşmak istiyorum. Ama tabii ki şöyle duvara asmalık güzel bir böyle haftalık bir programda hazırlayacağım. Hiçbir şekilde dersleri kaçırmanı istemiyorum çünkü. Bildiğin gibi bebek adımlarıyla trigonometri serisini yeni bitirdik ve artık yepyeni serilere başlamamız gerekiyor ki bebek adımları trigonometri serisi tam tamına otuz videoda bitti güzel arkadaşım. Ha belki gözüne çok gelebilir ama trigonometrinin içinden geçtik. Şimdi sıra sende biliyorsun. Artık sen o trigonometri sorularının içinden geçeceksin. Peki şimdi ne var hocam? Rehber matematikte son kırk dokuz gün kala ki bilirsin R M tayfanın parolasıdır. kırk dokuz günde T Y T matematik diye de bir parolamız vardı. Bugün itibariyle kırk dokuz gün kala Y K S sınavı için rehber matematikte neler yapabiliriz? Şöyle bir haftalık program hazırladım. Yine dediğim gibi bu programı seninle paylaşacağım P D F şeklinde duvarına asabilirsin, çalışma masanın üstüne koyabilirsin. Bu programa uygun olarak videolarımız gelmeye devam edecek. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi her gün için video düşüncem var. Ne dersin, olur mu? Bildiğiniz gibi son dönemde en çok istediğiniz şey ki benim de o dönemlerde kitap düzeltmelerini yaptığım ki şu gözlerime bakar mısın? Sabahtan beri video çekiyorum. Evet, nihayet nihayet P vitamini kitabını bitirdik güzel arkadaşım. Gönderdim bütün elimdeki düzeltmeleri, videoları. Umarım inşallah haftaya sizlerle buluşacak diyelim. Ama tabii ki üç iki bir problemler serisi içinde yine hazırlıklarım devam ediyor. Pomodorolarımda onu hazırlayacağım. Peki ne zaman Pomodoro hocam? Bak pazartesi günleri Pomodoro'muz var. Anlaştık mı? Çarşamba günleri Pomodoro'muz var. Cuma günleri Pomodoro'muz var. Haftada en az üç gün Pomodoro yapacağız. Sen bildirimleri açık tut ama bunun haricinde bakarsın benim o akşam ekstra çalışmam gerekir. O çalışmayı yalnız yapmak istemem. O toplanıyoruz ya gruplar halinde, kalabalık kitleler halinde çalışıyoruz ya. Onu isterim. Gelmeni beklerim. O yüzden bu üç gün kesin Pomodoro yapmak şartıyla harici günlerde de yine Pomodoro gelebilir. Anlaştık mı burada? Ha bu arada Pomodoro sayılarını az bulan arkadaşlar oluyor. O zaman Pomodoro'ya bir limit getirelim. Minimum. Minimum limit dört arkadaşım. En az dört Pomodoro yapacağız. Bakarsın keyfimiz yerinde olur. Bakarsın enerjimiz tavan olur. Yani uyku sıfır, motivasyon sonsuz olur. altıya kadar yolu var deriz. Ama en az dört Pomodoro. Burada anlaştık. Peki hocam pazartesi günü başka ne geliyor? Yepyeni bir seri demeyeceğim çünkü eskiden devam ettiğimiz ama sınav tarihinin değişmesi sebebiyle ara verdiğimiz bir seri vardı. A Y T check-up'ları. Kısa konu özeti, güzel soru çözümü. Hatırlıyor musun? Logaritmasını vermiştik en son. Pazartesi günleri A Y T çek-ap videoları gelecek. Çarşamba günleri A Y T çek-ap videoları gelecek. Cuma günleri A Y T çek-ap videoları gelecek. E bir dakika hocam ya. Pomodoro'nun olduğu her gün A Y T çek-ap videosu var. Tabii bir de ekstra pazar günü de seninle birlikte A Y T check-up'ları yapacağız ki A Y T inanılmaz önem kazandı bu süreçte. Bunu da unutma.
Peki hocam bunları yaptık, başka ne yapacağız? Hani hep söylediğiniz T Y T'ler için ne yapacağız? T Y T'ler için arkadaşlar haftada iki gün video atmayı planlıyorum. Cumartesi ve pazar. T Y T'de de yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimiz şöyle olacak. T Y T soru avcısı. Tamamen yeni nesil sorulardan hap gibi yutacaksın. Ne konu anlatımı ne başka bir şey. Ama öyle sorular çözeceğiz ki konunun bütününü kapsayacak, yeni nesil olacak ve hem soruyu çözeceğiz hem de gerçekten konuyu özetleyeceğiz soru içerisinde. Belki iki, bilemedin üç soru çözeceğiz ama öyle sorular çözeceğiz ki hap gibi YouTube oh diyeceksin, günlük T Y T modumu aldım, soru avcılarımı aldım diyeceksin. Hangi günler? Cumartesi ve pazar günleri sizlerle birlikte T Y T soru avcısı yapmayı planlıyorum. Buraya kadar güzel midir? Devam mı edelim? Hadi gel. Allah kapak düştü. Bir dakika geldim. <laughs> Geldim. Peki ne var hocam başka? Yine yeni yeni yepyeni bir seri. Gönder gelsin serisi. Sizlerin çok istediği bir seriydi. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, binom açılımını istiyordunuz. Geliyor arkadaşım. Geliyor güzel arkadaşım. Sen istersin. E ben de uzun süredir zaten onun için bir plan yaptım. Madem bu kadar çok istek var, R M tayfa isterse Mehmet Hoca'nın enerjisi, gücü yettiği sürece yapar. Ha yapamayacağım işe zaten evet demem. Ama bitireceğiz. O enerji bizde var dersek elbet bitirene kadar devam edeceğiz ona. Gönder gelsin salı günleri, perşembe günleri, bir günde daha koymuştum ben onu. Bir de cumartesi günleri gelecek. Anlaştık mı bu konuda? Tamam mıyız? Haftada üç günde permütasyon, kombinasyon, olasılık, ne bebek adımı ne başka bir şey. Çok hızlı bitireceğiz. Ha, serinin adı belki bebek adımları gibi olabilir. Ya da gönder gelsin olarak da olabilir. Şimdilik tam serinin adında ne olacağına karar vermedim ama konu belli. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Öyle adım adım değil. Koşar adım gideceğiz. Hocam sınava kalmış kırk dokuz gün diyorsun. Elbet yani öyle gelecek. Sen rahat ol o konuda. Sonuna kadar yapacağız, bitireceğiz o konuyu da. Ha, belki alışıksındır bizim kanalda. Belki ilk defa izliyorsun. Biz bir konuya başlarsak ispatlarıyla, mantığıyla, tanımıyla anlatırız. Sınava ne kadar kalırsa kalsın. Sen o işin mantığını öğrenemedikten sonra permütasyon, kombinasyon, olasılık zaten senin için hep bir problem olarak kalır. Yalap şılap öğrenmektense tam öğren, cuk öğren ama sorular geldi mi kaçırma. Bizim parolumuz bu. Tamam. Şimdi gel bakalım. Başka ne var hocam sende? Başka ne var dersen, hani bazı arkadaşlar diyebilir ya hocam eğlenceyi eğlenceyi bırakın boş verin biz sadece çalışalım diyorsun ama inan benim bile ihtiyacım var. Ben bile o Kahoot'larda o kadar eğleniyorum ki sizin o yarışmalarınız, sizin o ilk beş hedefi için o basmalarınız yok mu? Bayılıyorum arkadaşım. Ee, o zaman Kahoot da yapalım ki bizim kanalı çok eski takipçiler bilir. üç dört yıl önce de biz bu Kahoot'u canlı yapıyorduk. Belki bu kadar kalabalık kitlelerle oynayamıyorduk ama şu an bu fırsat varken bir on beş dakika bir çay bardağı süresince Kahoot oynamaya ne dersin? Hangi günler Kahoot yapalım biliyor musun? Cuma ve cumartesi akşamları sokağa çıkma yasağının olduğu geceler. Diyeceksin ki pazar da var. Hayır canım, pazar on ikiden sonra sokağa çıkma yasakları bitiyor genelde biliyorsun.
kırk dokuz gün boyunca benim devam ettirmek istediğim program bu arkadaşlarım. İstediğiniz konular var. Evet, aklınıza şu geliyor özellikle. Hocam analitik geometriye başlamayacağız mı? Analitik geometri lafı çıkmıştı bir ara ağzından diyeceksin. Mehmet Hoca söz verdim yapar diyeceksin ki. Bizim ailede de böyle arkadaşlar, sormayın. Kızıma söz dedim mi bitti, akan sular durur. Ya da bizim ailede biri söz dedi mi yapmak zorunda. Yani söz verirsek yapmak zorundayız. Analitik geometriyi bilerek yazmadım. Söz verirsem yapmak zorundayım. Notlarımı hazırlamaya başlıyorum. Tamam mı? Ama hangi gün gelir söz vermiyorum. Fakat bir analitik geometri için Mehmet Hocam burada çalışıyor. Söz verirsek bitireceğiz onu da. Şimdilik sözüm permütasyon, kombinasyon, olasılık için değil. Tamam. Şimdi ben şöyle ekranın önünden çekileyim, arkasından konuşayım. Arkandan konuşmak gibi de olmasın senin de. Tamam hocam, espri yapamıyorsun, onu anladık. Tamam. Ey güzel arkadaşım, kırk dokuz gün kala Y K S programımız benim için, sen, senin için hazırladığım program bu. Ne yapalım biliyor musun? Ben bunu güzelce şöyle afilli, böyle afiş gibi hazırlayayım. Sen onu böyle tahtana, masana, kenara bir yere koy. Beraber çalışalım bu yolda. En azından matematikte A Y T çekaplarla olsun, T Y T soru avcılarıyla olsun, gönder gelsin konularıyla olsun. Çünkü permütasyon, kombinasyon, olasılık biz kırk dokuz günde elli defa bitiririz onu. Sen yazacaksın yorumlara. Hocam bu bitince bu gelsin. Hatta bu videonun altına yaz. Permütasyon, kombinasyon, olasılık, sıradaki konu ne olsun? Onun da hazırlıklarına başlayalım. Analitik geometri diyorsan zaten planlıyorum ama sen yazarsan öncelik onun olur. Hocam şu konu olsun, polinomlar olsun, çarpanlara ayırma olsun dersen o konu olur. Yeter ki sen yönlendir, sen yardımcı ol, yorumlara onu belirt. Ne diyorsun, program nasıl? Yapar mıyız bu işi? kırk dokuz günde devirir miyiz en azından T Y T, A Y T matematiği? Şunun sözü değil bak bu. Biz T Y T, A Y T'yi bitireceğiz hocam falan değil. Biz seninle tekrarlar yapacağız. Zaten bizim programlarımız, zaten bizim e, şeylerimiz var kanalda. Onun haricinde birlikte çalışacağız. Kahoot'lar yapacağız. Biliyorsun ki Kahoot benim için bir kitap ürünü oluyor. Senin için o sınav sonuç belgesi olacak. Ben önümüzdeki hafta belki ilk Kahoot'ta elimde kitabımızla geleceğim. P vitamini kitabıyla geleceğim. Diyeceğim ki ey güzel arkadaşım al işte diyeceğim. Ben Kahoot'larda bunu yaptım. Ya senin ürünün ne dediğimde sen de inşallah o üniversite sonuç belgeni getirip şu ekrana dayayacaksın. Ey güzel arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar diyelim. En kısa sürede bunun P D F'ini paylaşacağım. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Programa iyi bakın.